Bu gördüğünüz bir kuantum bilgisayar. Evet, yanlış duymadınız. Bu bir bilgisayar ama sıradan bir bilgisayar değil. Geleceğin teknoloji harikası. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu yalnızca on beş ülkede kuantum bilgisayar geliştiriliyor. on dört yıllık bir çalışmanın ardından TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi, Savunma Sanayi ve Aselsan işbirliğiyle geliştirilen Quant, Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarı. Peki ama kuantum bilgisayarları bu kadar özel yapan nedir? Sıradan bilgisayarların temelinde bit bulunur. Hani şu birler ve sıfırlar. Bir bit ya bir ya da sıfır olmak zorundadır. Ancak kuantum bilgisayarlarda bitler yerine kübitler bulunuyor. İşte fark burada başlıyor. Kübitler bir ve sıfırı aynı anda temsil edebilir. Ayrıca birbirleri arasında anlık iletişim halindedir. Yani bitlerle yapılan işlemler sırasıyla yapılırken kübitler aynı anda tüm işlemleri yapabiliyor. Dolayısıyla bir kuantum bilgisayar, geleneksel bir bilgisayarın yıllarca sürebilecek hesaplamalarını saniyeler içinde yapabilir. Bu sayede özellikle karmaşık matematiksel hesaplamalarda, simülasyonlarda ve veri şifreleme tekniklerinde inanılmaz bir avantaj sağlar. Şimdi soru şu, geleceğin anahtarı kuantum bilgisayarların elinde diyebilir miyiz?